Avrasya Araştırma'nın son anketine göre Erdoğan'ın tekrar Cumhurbaşkanı seçilmesini ister misiniz sorusuna hayır diyenlerin oranı %54,9 oldu. Irak Savunma Bakanı Türkiye'den SİHA Bayraktar TB2 ve 12 adet T-129 Atak helikopter ile 6 adet insansız hava aracına karşı savunma sistemleri satın almak istediklerini açıkladı. Dış ticaret açığı Temmuz ayında bir önceki yılın aynı ayına göre %51,3 artarak 2 milyar 827 milyon dolardan 4 milyar 278 milyon dolara ulaştı. Geçen Haziran ayında anjiyo yapılan usta tiyatro sanatçısı Ferhan Şensoy hayata veda etti. Fenerbahçe, 23 yaşındaki kanat oyuncusu Diego Rossi ile anlaşma sağlandığını ve oyuncunun İstanbul'a davet edildiğini açıkladı.